Alanya Belediye Başkan Adayı Mevlüt Demir basın mensuplarıyla bugün Öğretmenevi'nde bir araya geldi. Alanya Belediyesi'nin mevcut yönetiminin uygulamalarını bazen sert dille eleştiren Demir, sadece mevcut yönetimi değil adaylığını açıklamış diğer rakiplerinin söylemlerini de eleştirdi. Mevlüt Demir projeleriyle ilgili çarpıcı açıklamalarda da bulundu.
Bu şehrin bir ayıbıdır. Daha binanın inşaatı devam ediyor. Altta insanlar isyan ediyor. Yapmayın, etmeyin, yazıktır, ayıptır ve günahtır. İlk yapacağım icraatlardan bir tanesi o pazar yerini üste çıkarırım abi. Öyle saçma şey olmaz. Yani benim orada köylüm, çiftçim, emeklim gelecek orada koşturacak. Siz orada tutacaksınız yukarıda kendi kendinize büyük adam rolleri oynayacaksınız. Olmaz abi. Ne o? Emsali sıfır beşten sıfır altmışa koyup aradaki beş puanı cebe indirmenin gayretinde olanlarla bizim işimiz olmayacak. Çatıları şöyle şekillendirip araya yerde geçici böyle bir idarelerle bizim işimiz olmayacak. Ve bu memlekette herkes kapı arkasında konuşurken biz gerektiği zaman alnının çatına sen yanlış adamsın demiş bir adamız. Orada şüphemiz, şüpheniz olmasın. Kimse kusura bakmasın. Filanca parası olan bir muhterem her gün basına ne o? Parayı çakıp manşet atarak bu gazetecilik olmuyor. Bağışlayın.